Oyuncular Akademisi'nden herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft Survival bölümüne kaldığımız yerden demeyeyim. Çünkü bölüm arasında bir sürü şey yaptım. Yani devam ediyoruz yani. Kısaca onu diyeyim. Ananı satayım. Lan. Gel hele gel gel gel. Gel hele gel. Gel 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 hele gel. Gel hele gel gel gel. Gel hele gel gel. Gel hele gel gel gel. Arkadaşlar ee, neyse sessiz olun. Yanımda hiç kimse yok. Şu hatayı hallettik. Şimdi bölüm arasında ne yaptım? Hepinizin aklısına gelen soru. Bölüm arasında şu ee, kalan tarım var ya, yarım kalan tarım. İşte ee, burayı hallettim. Başka ne yaptım? Ee, Tominight. E, Too Many Items modu var. E, yükledim. Onu da neden derseniz bazı eşyaları yapamıyorum. Yani bilmiyorum yapış, yapılışlarını. O yüzden. E, başka olarak da e, şu diğer küçük tavuk olan hatırlarsınız. Bir tane küçük tavuğumuz vardı. Diğerini Eray öldürdüydü. O yüzden ben yeniden bir küçük tavuk yaptım. O büyüdü, ben de onları çiftleştirdim. Şu yeni tavuğumuz oldu. Ay ne kadar tatlı, ne kadar tatlı. İşte e, o oldu. Ve burada şey yazıyor. Ne diyor? Hmm, Oyuncular Akademisi çiftliğine hoş geldiniz. Evet, çiftlik. Şuraya da ahır yazacağım. Püf, tavuk ahırı. Kümes, kümes. Aynen kümes yazacağım. Kümesine hoş geldiniz diyeceğim. Evet, e, bu bölüm ne yapacağız? Bu bölüm ne yapacağız? Bu bölüm ne yapacağız? Düşünmedim. Düşünmedim, düşünmedim. Yanımda Eray yok. Eray açık değil de. Ee, şu an şu blok gösterim şeyini kapatayım. Tamam. Tarih e, on beş on iki iki bin on dört, yani aralığın on beşi. Bu video on altısında gelir. Aralığın on altısında, on beşinde çekiyorum. on altısında gelir. Hani yarın gelir. Yani bugün ren, yük, bugün çekerim, renderlarım. Yarın da atarım videoyu. Ee, başka ne? Benim şu internet gidip duruyor, o sıkıntı var. Bir de şu var. Juhane sıfır sıfır yeni bir skinli. Bok gibi oldu yine. Ya sıçayım ya. Kaç kere değil, iki kere değişti bunun skin'i ya. Ya böyle bok gibi skin yapmayı çok seviyor bunlar. Neyse.
Ee, ne bileyim. Yani şu üzerindeki eşyaları çıkartıp ona veremem çünkü achievement'larım var. Yani achievement'ları yeniden başarılar yani bunları yeniden yapasım yok. Yani yeniden yapasım yok. Bu bölüm ne yaparız? Redstone'umuz varsa bir redstone devresi falan kururuz. Ha bir şey daha arkadaşlar. E, slime farmı yapmayı düşünüyorum yani. Slime yani. Bir alan açıyorsun chunklu manklu slime chunk işte falan filan terminal. Bu konuya girmeyeyim. Şuraya bir yere yapacağım. Ee, yapacağım ve şu soruyu soracağım. Ee, sormayacağım. Yapacağımı söyleyeyim. Amına koyayım kapıyı. İki bölüm, bir bölümden beri kapı koymamış. Neyse. Ee, işte ne, ne soracak? Ne yapacaktık? Ha arkadaşlar slime farmı yapacağım. Onu da bayağı bir kazmam lazım. Hem de bayağı. O yüzden e, Volt e, Single Play Contrast mı ne, World Edit mi ne işte onu kullanacağım. Güzel bir mod, bir gerçekçi yola. Uf. Ne kasıyor be, şaka lan. Kasmıyor. yirmi bir F P S. Oo güzel la, bilgisayarım düzelmeye başlamış. Optifine var bir de. Ha, tek böyle Optifine falan var. Optifine var. Bir de şey var. İşte Too Many Items. Başka yok arkadaşlar. Ee, o Too Many Items da şey için. Yani şu eşyaların yapımlarını bazen bazılarını bilmiyorum. Oradan bakıyorum. Almak için değil yani. İşte e, bölüm arasında yapacağım o slime farmını da. Kafanız karışmasın diye. Baya bir değişik bir şey. İyi kısa taşı doluymuş. Ve e, eşyalarımı kendim giymek istemiyorum. Hmm, giydirici yapacağım yani. Iron Man giydirici falan. Bir seride gördüydüm. Adamın kaç bölüm yabancı ya. Abi İngilizceyi bilmiyorum. Yabancı seri izliyorum. Böyle baklık yok. Neyse Iron Man gibi şey giydiriyordu. Merak ettim. Yani güzel olmuş. Hani şu iyi doku. Uuu, demir dolu aga. Demir dolu. Demir dolu aga. Dur lan şöyle yap. Şöyle. Hani demir dolu aga. Demir sıkıntı yok aga. Aga demir sıkıntı yok aga. Bunları da ne yapsam, kırayım mı? Ya bunları yaksam mı? Mallık olacak ama yakacağız artık. Çok dayanıksız gücü kalmış. Boşuna şey yapmayak. Boşuna durmasın bunlar. Arkadaşlar böyle yapıp duracağım. Çünkü F P S düşmesi oluyor. Onu değiştirince F P S birden artıyor. Nedense benim bilgisayarım anormal. Elveda zırhım. Elveda.
Yaktım zırhımı da. Şu e, Nether'a gelelim. Nether'ı bölüm arasında bir Nether kalesi bulacağım. Bölüm bulu, bulduktan sonra bölüme başlayacağım. Çünkü işte hmm, bayağı bir yoracak o, o Nether. O yüzden or, orayı bölüm arasında şey yapacağım. Nether kalesini bulduktan sonra e, Nether kalesini bulduktan sonra işimiz bitecek. Yani oradaki Nether wartları falan alacağız. Biraz Wither, biraz da Blaze avı. Yani Blaze bayağı lazım çünkü şey Ender Pearl'ı Ender, e, Ender göz yapmak için. O yüzden İngilizcem çok düşük. Onu da söyleyeyim. Hmm, iyi büfteğimiz dolu. İyi bir yatalım biz. Yatalım. Yatamadık. Fail. O zaman şu taşları. Amına koyayım, kömür yok mu? Sikeceğim ama. Kömür, kömür, kömür. Yok. Kömür. Aha buldum. Şöyle erisin, onlar lazım. Redstone yenileyici lazım. O yüzden. Ay, zırh giydiricimi nereye yaparım? Fuck motherfuck. Vallahi motherfuck. Amına koyayım, bu yatakları başka yere koyayım. Şu slime farmına başladıktan sonra arkadaşlar bir asansör yapacağım. Basit bir yarı manuel yarı otomatik bir asansör. Hmm, kısaca onu Leaf Luke'un serisinde gördüm. Onda varsa bizde niye olmasın dedim. Yani yukarı üst yapacağım yani. Bu eski evimiz olacak yani, bu eski ev olacak. Ne bileyim burayı, bu evi chest ya bu evi şey giyinme odası falan yaparız, zırh odası falan. Yukarı üst kuracağım, orada yaşayacağız. Yani o zaman kadar şu yataklar başka yere kurayım amk. Dışarıda dışarıda uyanıyorum. Kötü oluyor. Herhalde sapık mıdır nedir benle yatıyor, tövbe tövbe ya. <laughs> Ya. Evet arkadaşlar. Altımı kazdım malca bir hareketle. Dur la aslında. Hani şöyle yaparız. Olur biter. Oradan bayağı bulun ya da sus diye ses geliyor. Aman bunun örümceği. Neyse fazla küfür etmeyelim arkadaşlar. Sonra bazıları küfürden hoşlanmıyor. Yani fazla küfür etmeyelim. Yeni seriye başlayacağım. Ya oldu mu bu? La oldu mu bu?
Oldu mu bu şimdi? Ya amık ya. La bu madene gelmedim mi ben? Dur. Bizim ev, evin altından geçiyor galiba bu maden. Ya amık ya. Ya bırak. Kapa. Kapa madeni. Hatırlıyorum galiba bölümün başlarında buraya gelmiştim. Kapa tamam. Buraya yapmayacağım tamam. Tamam buraya yapmayacağız. Buraya yapmayacağız amık. Dışarı yaparız. Sıkıntı olmaz. Bir tane taş tuğla var. To- Aynen lan bir taş tuğla yapak lan. Daha güzel lan. Şekil. Şekil blok. Taş tuğla şekil. Önümden çekil. Leaf Lucas serisini gördüm arkadaşlar. Ee, bayıldım yani. Güzeldi. Güzel bir serisi vardı sadece Survival. Ondaki bazı şeyleri belki bize yapabilirim. Yani slime tarmı. Yani yapacağım onu. O mecbur. Şu asansörü yapmak için. Başka ne bileyim başka bir şey. Giydiriciyi yaparım. Giydiriciyi de ben e, şey Leaf Luke'unkinden bakmadım onu. E, şu onun izlediği üç yüz bölümlük başka bir şey varmış. Adam böyle bir yere giriyordu. Orada full adam Iron Man gibi giyiniyordu. Hayran kaldım o şeye. Onun aynısını yapacağım işte. Yani özenti özenti demeyin. Ba tek şu asansör falan özenti. Ama benim evim üst ya bayağı bir üstte olacak. O asansörün bir tanesini e, bir serverde yaptım anasını satayım. Şimdi göreceksiniz şuraya kadar uzuyor. Arsamda var. Arsamda var yani. Kısaca onu diyeyim. Ormana da yapacaktım klan evimi. E, yapacaktım. Yapmasına. Yapmasına bak. Yapmasına. Anasını satayım. Arsaya yaptım. A, mükemmel. İlkten bir mükemmel çalışıyor. Sonra asansör beni atıp durmasın mı? Sonra bir e, normal düz dünya açtım. E, şey kendi şeyimde düz dünya açtım. Denedim, hiç takılma yok. E, serverde denedim, hep takılıyor anasını satayım, atıyor. Ne bileyim başka şeyler yapıyor. Sapık mapık. Sapık mapık işte, neyse geç. İşte atıp duruyor asansör. Dedim bu serverde sorun var. Yani o serverin de adını söylemek istemiyorum. O serverde sorun var yani. Yaptığım asansör beni atar. Atıyor. Normal açtığım dünyada atmıyor ama serverde atıyor yani. O serverde sorun var. Bazen atıyor, bazen atmıyor. O yüzden hmm, bir de şey Feştin bölümleri gelmiyor derseniz, yani diyorsanız da ya da bazılarınız diyordur.
Ee, şey Asuscraft bakıma alındı. Yılbaşından on gün önce e, açılacakmış Asuscraft'ta. O yüzden videolar biraz geç gelecek onunki. Ne bileyim kaç gün kaldı lan. Merak ettim. Oyun on ikisi on beşi. Matematiğimi edeyim amına koyayım ya. Ya siktir edelim gitsin, benim matematik de kötü ya. Matematiği bağlamak istemiyorum. beş gün. Aynen beş günümüz kalmış ya. beş gün sonra belki Asuscraft videoları gelir, belki açar. Bilmiyorum. Aralık kaç ay ya? Abi takvime bakıyoruz. Aralık otuz bir çekiyor. altı gün kalmış beyler. Ama Aralık otuz bir çekiyor. Ya terbiyesiz ya. Terbiyesiz Aralık ya. Ya ama bu kadar da ya abi bu kadar da benim şansıma sikeyim ya. Buraya mı yapsam lan? Hani giydiriciyi buraya mı yapsam? Simetrimi sikeyim. Giydiriciyi buraya yaparsam kesin bir yere kapı koymak zorundayım. O kapıdan geçip de yapmak zorundayız. Çünkü şimdi zombi gelir, zombi giyinir. Ben boku yerim. Kısaca onu diyeyim, boku yerim. Zombi gelir benim ağzıma sıçar gider. üç üç. Tamam. Simetrinin amına koyduk. Sıkıntı yok. Şöyle gaz. Mantığa bak adam. Şimdi çok çok yani çok bir zeki insanım ben ya. Ne zeki bir insan. Evet. Aklıma şu an hayranım. Arkadaşlar. Aklıma şu an manyak bir hayranlık var aklımda. Çok hayranım aklıma. Lan slime yok amına. Yapışkan piston için şu slime öldüren yok mu amına koyayım ya. Oldu mu? Oldu mu bu? Ya siktirin gidin ya. Git şimdi slime avına. Git bataklık bul amına koyayım. Gölde güzel oldu ha. Buraya full meşe şey yaptığımı düşünün. Enchant'a şu an başlamayacağım. Enchant'a şimdi başlamayacağım. Evet. Enchant'a şu an başlamak istemiyorum.
Enchant table'a başlamak istemiyorum. Neden derseniz bayağı bir sürü kitaplar falan büyütme. Ezan okunuyor, Aziz Allah Celle Celaluhu. Bayağı bir sürüyor, o yüzden bayağı şunun, yani bu gölü bununla kapladıktan sonra yapacağım. Bu gölü, bu gölü bununla kaplamadıktan sonra yapmam. Full kaplayacağım, bunları büyüyecek büyüyecek, ben de alacağım. Zaten bir altmış dört, yani bir günde bir altmış dört falan çıkar. Evet, buranın da anasını ağlatmış bulunuyoruz. Burayı nasıl kapatacağız? Normal klasik kum alalım. Normal klasik kumla yapacağız. Sonra kum nereden çıktı? Toprak toprak. Kum farklı, toprak farklı. Zekam, zeka fışkırıyor şu an aklıma. Zeka fışkırıyor. Uf, ye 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 ye. Biftek ye, biftek ye, biftek biftek biftek. Ezan okunuyor, şarkı söylüyorum. Çarpılacağım Allah aşkına. Düşünsenize videoda çarpılan adam falan. Videoda çarpılan adam. Sinemalarda. Hmm. Şöyle, şöyle. Evet, şöyle, şöyle. Fazla komiklik yapamıyorum arkadaşlar. Onun için de hani sıkılıyorsunuz, özür dilerim. Ee, fazla komiklik yapamıyorum. Yapamıyorum. Ee, o yüzden kusuruma bakmayın. Sadece oynuyorum. Yani başka biri olmadıktan sonra biz, yani ben bitik oluyorum. Yani komiklik hiç gelmiyor aklıma. Nasıl bir komiklik yapsam falan. Hiç. Hmm. Ya bir böyle bir sorun bayağı büyük olacak. Arkadaşlar e, normalde bak e, şu su dört kare götürüyor. O yüzden siz şey yapmayın. Böyle çizgi çizgi yapmayın, kötü olur. Yerden kazanç istiyorsanız böyle yapın, daha iyi. Gördüğünüz gibi alan ettiği bölgeler, ben buraları boşluk yaptım çünkü şunların içinde fazla dolaşmak istemiyorum. Olanları at. Şunu da at. Akşam oluyor ve biz hala slime avına çıkmadık. Zeka fışkırıyor. Şu Minecraft kasma sorununu da çözen arkadaşlar lütfen söylesin. Şu an bir ayarla oynuyorum, anca öyle kurtulabilirim. Anca o ayarla yirmi F P S falan alıyorum. O ayar gitse yani üç, üç bir F P S falan yine aynı F P S durumu alacağım. O yüzden. Yine bilgisayar ölü yani. Öyle. İyi, şu göl az kaldı. Bak şurayı da birleştirdikten sonra bunları toplamaya başlayacağım kısa kısa. Şimdi slime avına çıkalım.
Ya slime tarımına başlayıp da mı şey yapsaydım ya? Arkadaşlar. Yani slime tarımına başlayıp da mı yapsaydım ne? Şimdi buraya insem bir, bir sürü mevzu çıkar. Yani orayı siktir edelim. Abi levele bak. Abi. Ya abi. Ya abi bu ne ya? Ya abi bu ne ya? Ya cünüp müyüm ben ya? Abi bu ne? Levele bak. Arkadaşlar levele bakın. otuz, otuz bir. Ya abi. Ya abi böyle bir şey yok ya. Abi resmen. Abi ya. Neyse durduk yere yiyemiyorum da. Domuz avlamayız biz Müslümanız. Şimdi videodaki videoyu izleyenlere yok biz Hristiyanlık derler, yoruma yazarlar. <laughs> Kesin yani. Tahmin ediyorum. Bazıları öyle. Mesela bizim Eray. <laughs> Ee, yok ya bizim Eray öyle değil ya. Bilmem ki. Öyle mi? Öyle değildir. Öyle midir? Bir bataklık bulayım da bari bataklıkta çıksın. Hmm. Full çekiyorum. Çünkü serveri kuran benim. Boşuna yedim büfteyi ya. Böyle büfteyi boşuna yemeyi sevmem. Şu leveli bir arttırayım bir an önce. Aman bok yiyeceğim ha. İstemiyorum böyle bir level. Demin önce bug oldu. Yine bak. Evet arkadaşlar, lagla sizlerleyiz. Lag style. Oldu. Güzel. Abiniz Assassin's Creed. Abiniz Assassin's Creed. Ağaçlarda dolaşıyor. Assassinlik yapıyor. Abi bir tane Hunger Games oynuyordum şimdi. Ya bildiğiniz serverlerden, serverin I P'sini alsana deme filan, son oyuncu filan işte. O server. Şimdi son bir tane harita vardı, böyle bir sürü ev vardı. Şimdi Chest için evin çatılarına çıktım. Abi evin çatılarında bir, bir sürü chest buldum şimdi. Şimdi bir adam e, üzerinde set var, demir set e, ama kılıcı kötü, yani taş kılıç, benimki de diamond kılıç. Şimdi abi adamı çatılarda takip ediyorum assassin gibi. Abi ben ne zaman assassin o herkes herkes bana bakıyor. Bir baktım arkamdan da birkaç kişi geliyor. Aman tanrım dedim <laughs> filan. Aman tanrım. Ya, ama orada gerçekten aman tanrım dedim. Abi bir baktım üç kişi birden beni takip ediyor. Diamond kılıcı çıkartmayayım mı? <laughs> İkisi bana daldı. Birini öldürdüm, ikisi ölmedi. Birini öldürdüm. Ya ikisinin de zaten üçünün de demir kılıç vardı. Birini öldürdüm. Beni, benim de şöyle diyeyim. Neler vardı benim de? Aa, benim zırhı yaktıydık. Zırh yapmayı.